Kuruculukla yanına aldığı bir kısım arkadaşlarımızla kurucu olarak Konya'da Dedemliler Seyit Bayram Veli Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği kurmuşlar. Bizlere de e, görev biçmişler, vazife biçmişler. E, hayır diyemedik. Aslında hakikaten çok yoğun olmamıza rağmen. Niye hayır diyemedik? Hepimiz bu dağın çocuğuyuz. Gittiğimiz yerlerde kendi adımıza veyahut da e, burada işte gelip gördüğümüz zaman çocuklarımızın, e, ihtiyarlarımızın, garibanlarımızın varlığı ortada. Bunlar gözüküyor. Birbirimizle sürekli haberdar olmak, birbirimizden kopmamak, birbirimize yarar sağlayabilmek, fayda sağlayabilmek, hastamızın yanında olabilmek, cenazemizde bir arada olabilmek, okumak isteyen gariban çocuklarımızın yanında olabilmek, daha başka karşılaşabildiğimiz işte şu anda mesela köyün bir kısmının göçülmesi söz konusu vesaire. Yani karşılaşabileceğimiz, hayatımızda karşılaşabileceğimiz birçok sıkıntılar var ve güzellikler var. Bu sıkıntılarda ve güzelliklerde birlikte olabilmek adına birbirlerimizden kopmadan, Dedemliler olarak parçalanmadan, birbirimizden haberdar olabilmeyi sağlayarak bir birlikteliği oluşturmak ve de e, yani insan olmamızın gereği, Müslüman olmamızın gereği bir kısım bize verilmiş olan sosyal vazifeleri yerine getirebilmek için arkadaşlarımızın e, yanında yer aldık. Öncelikle kendilerine teşekkür ediyorum. Kurucu olarak bu işi kurdukları e, ve bu ağır yükü üstlendikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. E, bu dernek, en başta şunu söyleyeyim, hiç kimsenin e, veya şahsının, nefsinin değil, Dedemköylülerin, hepimizin, sizlerin, bizlerin, birileri bugün üzerine yük almıştır aslında, yani yönetimde yer almakla yük almıştır. Bu yükü kaldıracak, çekecek. Bu yükü onlar çekerken tabii ki sizlerden, yani hepimiz o yükün altına elimizi koyacağız. Kaldırabildiğimiz kadar biz kaldıracağız. Benim sizlerden beklentim, yani ya orada bir dernek var uzakta, gitmesek de gelmesek de bizim derneğimiz değil de, ya burada bizim bir derneğimiz var, benim de şu hayrım olur, şu faydam dokunur deyip sürekli iç içe olmak, sürekli beraber olmak, birlikte olmayı temenni ediyorum. Lafı, sözü çok fazla uzatmadan hemen başkanımıza veriyorum. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sunumu aslında Muhammed Hoca'ya ben bırakmıştım ama. Şimdi bizim Dedemli Belediye Başkanımız olarak hem hükümeti temsilen hem de bizim başkanımız olarak konuşmayı ona veriyorum. Sayın Başkanım.
Derneğimizin çok değerli başkanı, çok değerli yönetici arkadaşlarımız, kasabamızın çok değerli insanları, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dernek başkanımıza ve yöneticilerine bu özenli, görkemli ziyaretlerinden dolayı kendilerine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Derneğimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan diliyorum. İnşallah hayırlı işlere imza atacaklarını yürekten diliyorum. Tabii ki derneğimizin yönetici arkadaşlarım ben olmak üzere birlik ve beraberlik içerisinde gayretli şekilde çalışacaklarına ve çalışacağımıza ben buradan gerçekten e, yürekten inanıyorum. Ve bunlara, derneğimize ve arkadaşlarımıza gereken desteği de buradan hem belediye olarak hem şahsi olarak vereceğimize de buradan herkese duyurmuş olalım. Tabii ki dernek mutlaka desteklenmesi lazım. Yani derneği başkanımız, yönetici arkadaşlarımız kurduktan sonra mutlaka derneğimize destek verilmesine inanıyorum. Buradan bütün vatandaşlarımıza da üye olması için çağrıda bulunuyorum. Tabii Konya'da derneğimiz kurulduktan sonra bazı arkadaşlarımızın haberi olmamış olabilir. Bu amaçla böyle bir toplantı burada vesile oluyor. İnşallah e, Dedemli kasabası olarak, Dedemli vatandaşı olarak mutlaka derneğimizin yanında olunmasını istiyoruz. Derneğimizin şöyle e, devam edeyim. Tabii ki kasabamız e, yaklaşık üçte ikisi suların altında kalacak. Yani göl alanı içerisinde kalacak. Bundan sonra sivil toplum örgütü olarak derneğimize büyük ölçüde e, görev düşecek. Belediye tüzel kişiliği önümüzdeki iki bin on dört Mart ayından sonra mutlaka kaldırılacak diye biliyoruz. Bundan sonra esas görev kesinlikle derneğimize çok büyük yükler getireceğini de e, şimdiden biliyoruz. Vatandaşlarımız bir kısmısı Konya'ya, bir kısmı burada kalmak suretiyle ikiye ayrılmış olacak. İnşallah e, hayatlarını başka yerlerde idame ettirirse de gönüller mutlaka Dedemli, Dedemli'de olacak. Dedemli'de birlik beraberlik içerisinde olunacağına inanıyorum.
Tabii ki burada bütün bizlere, bütün vatandaşlarımıza, bütün Dedemlilere gerçekten büyük yükler getiriyor. Şimdi önümüz geçtiğimiz günlerde dernek e, Alanya'da, Avsarlar'da, Manavgat'taki vatandaşlarımız olarak da bir dernek oluşturuldu. Dernekler birlik beraberlik içerisinde aynı çatı altında devam ettikten sonra ben hiçbir şekilde vatandaşımızla beraber hiçbir e, ayrımcılık vesaire, yani buna benzer kötü şeyler söylemek de istemiyorum da, yani e, bir art niyet düşünülmedikten sonra hiçbir yere, hiçbir zaman için dağılmamış olacağına, dağılmayacağına inanıyorum. Önemli olan gönüllerin bir olması. Burada tabii ki önümüzdeki günlerde e, barajla ilgili çalışmalar devam ediyor. İşte kasabadaki e, aşağı mahallede bazı binaların fiyatları belli oldu. İnşallah önümüzdeki haftalarda da öbürküler e, belli olacak, öbürkü binaların fiyatları. Bu konuda da tabii ki gönül isterdi düşük fiyatta verilen vatandaşlarımıza gönül ister tabii ki daha yüksek fiyatların verilmesi, ama yasal çerçeve içerisinde gidip geldiğimiz yerlerde de yasa, yasal çerçeve dışarı çıkılmadığına, çıkılamayacağına e, sürekli söylendi. Ama tabii biz buradayız. Mutlaka bu konuda vatandaşlarımız bize geldikten sonra, bize yardım istedikten sonra elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz. Bu konuda da artık e, avukat olur, e, gerekli itiraz e, edeceğimiz yerler olur. Bu konuda da biz vatandaşlarımıza elimizden geleni yapacağız, yardımcı olacağız. Ben daha sözde fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Derneğimizin şimdiden hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Önümüzdeki günlerde daha iyi çalışacağına inanıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.